Ki Orta Asya göçlerinden bahsediyoruz.
Şaban! Ne? Doğru gittiğimizden emin misin? Çok teessüf ederim. Bu çöller benden sorulur.
İtalyanlar Osmanlı'ya karşı ilk kez uçak kullanıyorlar. Uçak ki bizim Osmanlı tarihi açısından da biz o uçağı düşürüyoruz. Evet.
Fransız ihtilaline bağlı olarak ortaya çıkan eşitlik, özgürlük, insan hakları ve en önemlisi milliyetçilik.
Milliyetçilik.
Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Ali Cemiloğlu.
Ben de Hülya Özateş, Yayın Denizi Tarih Öğretmenleri.
Neden buradayız? Size sınavlarda tarihi daha iyi öğretebilmek, netlerinizi daha iyi arttırabilmek, sizi hedeflerinize ulaştırabilmek için buradayız. Bugün neyle başlıyoruz hocam?
Hocam bugün 9. sınıf tarih dersiyle en baştan başlayacağız. 10, 11, 12 kronolojik sıralamaya göre bütün tarih konularını anlatacağız. Sizinle paylaşacağız, sohbetlerimizi yapacağız, sorular soracağız Mehmet Ali Hocam ve böylece kafanıza takılan bütün soruları yanıtlarken konuları da kronolojik sıralamaya uygun olarak Mehmet Ali Hocam'la beraber sizlere aktaracağız.
Evet. Zaten mesela bazı videolarda istedikleri konulardan başlıyorlar. Biz özellikle baştan kronolojik olarak anlatalım dedik. MEB kitaplarına da uyumlu olur.
En baştan hocam.
Neyle başlıyoruz hocam? Tarih ve zaman. Tarih ve zaman klasik bir sorudur.
Evet, tarih ve zaman.
Tarihin tanımıyla başlayacağız. Dolayısıyla tarihin tanımını bize yapar mısınız hocam?
Tabii ki. Sevgili gençler, bütün 9. sınıfta lise 1'de derslere başlarken derslerin ilk konusu nedir şeklinde başlar. İşte edebiyat nedir der, coğrafya nedir der. Tabii ki tarih dersine girerken de en başta tarih nedir diye başlıyoruz. Nedir tarih? Bir kere geçmişi inceler. İnsana dairdir. Geçmişte yaşamış bütün medeniyetlerin, kültürlerin, uygarlıkların, savaşların, barışların, değil mi Mehmet Ali Hocam?
Merkezde yani insan mı var hocam?
Anlaşmaların, İnsana dairdir. İnsanı etkilemediği sürece konusu tarih olamaz. Tabii ki bunları aktarırken ne yapıyoruz? Yer ve zaman diyoruz. Neden sonuç ilişkisi diyoruz.
Belirtiyoruz.
Belgelere dayalı olmak zorunda diyoruz ki objektif olarak anlatabilsin.
Sosyal bir bilim olduğuna vurgu yapmamız lazım.
Kesinlikle bilim çok önemli bilim dalıdır. Bugün fen bilimlerindeki arkadaşlarımız bize zaman zaman göndermeler yaparlar. Hani bilim dalı mıdır emin misiniz diye. Evet.
Sosyal bir bilimdir. Fen gibi kuralları, metotları yoktur. Kendine has yöntemleri vardır. Bu da zaten bazı kaynaklarda vardır. Son 2 yıldır MEB bunu müfredata yerleştirmemiş. Ona sırası geldiği zaman değineceğiz.
Evet.
Hocam tarihle ilgili çok farklı tanımlamalar var.
Kesinlikle.
Mesela Herodot insanların başından geçenleri kaydetme yoluyla oluşur diyor. Yani yine geçmişe vurgu var.
Evet.
Mesela Halil İnalcık'ta, Ranke'de belgelerin önemine vurgu yapıyor.
Kesinlikle. Vurgu yapıyor.
İbn Haldun gerçeği araştırmak için olayların sebeplerini bulup ortaya çıkarmak diyor.
Bunlar çocuklar özellikle TYT sorularında size soru kökü olarak gelebilir.
Sık sık karşına Çıkacak.
Evet, tanımı verir. Tanımdan hangisine vurgu yapıldığı sorulabilir. O nedenle hani tabii ki siz bunları tek tek ezberleyemezsiniz ama neye vurgu yaptığını bilmenizde fayda var. Özellikle TYT tipi sorularda karşınıza çıkabilecek soru köküdür bunlar.
Peki tarih biliminin ne gibi özellikleri var hocam?
Bir kere öncelikle insana dairdir. İnsan olmazsa tarih olmaz. Mesela sıkça yaşadığımız birkaç gün önce Ankara'da da yaşandı yine. Deprem coğrafyanın konusudur, jeolojinin konusudur.
Ama
Ama insana dokunduğu noktada ne olacaktır? İşte ekonomik sonuçları, kültürel sonuçları, sosyal sonuçları tarihin konusunu oluşturacaktır.
aynı Orta Asya'dan yapılan göçler gibi. Göçler coğrafyanın konusu.
Kesinlikle. Hı hı.
Ama tarihi olaylara veya tarihin akışına, bu hocamızın da dediği gibi bazen siyasi bazen ekonomik olaylara etki ettiği için dolayısıyla göçler de, ki Orta Asya göçlerinden bahsediyoruz,
Tamam. Ne? Doğru gittiğimizden emin misin? Çok teessüf ederim. Bu çöller benden sorulur.
tarihin önemli konularından birisi.
Birini oluşturur gibi diyoruz.
Buyurun hocam. Başka ne gibi özellikleri var diyebiliriz tarih biliminin?
Mesela dini olarak bağ kurabiliriz yine. İslamiyet'in doğuşu, hicreti anlatırken toplumsal yanına vurgu yapılır. Tarihin konusunu verirken, başlıklarını verirken olgu ve olay bağıyla beraber açıklanır. İşte siyasi etkileri nelerdir denildiğinde siyasi olaylara vurgu yapılır. Mesela Cumhuriyet'in ilanı, saltanatın kaldırılması, halifeliğin kaldırılması
Evet.
Sen Abdülhamit'i savundun. Savunmadım.
gibi ki biz bunları ileride sizlerle paylaşacağız.
Burada bir şeye vurgu yapmak istiyorum hocam. Tarih derken geçmişin bilgisidir.
Kesinlikle.
Dolayısıyla oluşturulan ürünler, tarih kitaplarından bahsediyorum aslında, birer üründür. Burada objektiflik nasıl sağlanıyor?
Bunun için kesinlikle belgeye ihtiyacımız var. Bir de olayları değerlendirirken sevgili gençler en çok düştüğümüz hatadır. O dönemde yaşanan olayın koşullarına vurgu yapmak lazım. Değerlendirirken, objektifliği sağlarken yaşanan dönemin koşullarına göre, atıyorum çok absürt bir örnek olacak ama evet.
Konu biraz soyut kaldı, tam da onu diyecektim. Bunu somutlaştıralım.
<laughs> Mesela kesinlikle
Biraz zemine oturtalım. Mesela kardeş katlinden bahsedebiliriz. Hani Fatih zamanında yasallaşıyordu ya. Bunu nesnellik açısından hani olay son dönemlerine doğru Kanunname Ali Osman şekillendirildi.
irdelediğimizde
Orada kardeş katli serbest bırakıldı. Biz şu an 21. yüzyıldayız. 21. yüzyılın koşullarıyla diyorsunuz ki 15. yüzyılı değerlendiremeyiz, yargılayamayız.
yargılayamayız. Oranın ahlak yargısı, etik kuralları, bunları baz almak lazım. İnsan haklarına aykırıdır diye 20. yüzyılın bir kavramıyla yargılamak doğru olmayacaktır ki biz buna anakronizm diyoruz.
Güzel. Sorularda sık sık karşımıza çıkan bir ifade. Tarihi olaylar değerlendirilirken olayların değerlendirildiği günün koşulları değil, yaşandığı günün koşulları Baz alınmalıdır diyeceğiz.
Baz alınmamalıdır. Bugünün koşullarına göre değil, o günün koşullarına göre değerlendirme yapılmalıdır.
O günün koşullarına göre. 15. yüzyılın koşulları bizim için önemlidir.
Aynen, aynen. Yani İstanbul'u kuşatırken niye hava kuvvetleri kullanmadılar demek gibi bir şey olacaktır.
Evet.
Büyük bir yanılgıya.
Ki 20. yüzyılda ortaya çıktığına göre.
Değil mi? Evet.
Sırada hocam tarihin kaynakları var.
Evet.
Hani az önce demiştik ya, tarihi ürünlerde objektifliği sağlamak için ne lazım? Kaynaklar lazım.
Evet.
Peki bu noktada tarihin kaynakları dediğimiz zaman neyden bahsediyoruz?
Hı hı. Ne yapıyoruz? Neden bahsediyoruz? Önce bir kere bir sınıflandırmayı bilmemiz gerekiyor sevgili gençler.
Neyden bahsediyoruz hocam?
Kaynak derken tarihe belge oluşturan verileri sıralıyoruz.
Evet.
Örneğin yazılı kaynaklar diyeceğiz. Örneğin sözlü kaynaklar diyeceğiz. Örneğin görsel, işitsel kaynaklar diyeceğiz gibi bu başlıklarda toparlayacağız. Mesela bunları örnekleyecek olursak birini ele alalım.
Peki birinci, ikinci elden kaynaklar, onlara da değinecek miyiz?
Tabii ki kesinlikle. Birinci elden kaynak dediğimizde karşımıza ne çıkacaktır?
Hatçana Harabeleri, Hatay Reyhanlı'da.
Güzel.
Saint Pierre Kilisesi, yine Hatay merkezde.
Evet.
Ankara Kalesi mesela.
Evet, Ankara'da birinci elden kaynak olarak ulaşabileceğimiz noktaları oluşturacaktır.
Evet.
Yani olayın geçtiği döneme ait olan belgelerden söz edeceğiz.
Peki ikinci elde Göktürk kitabeleri.
Göktürk kitabeleri gibi ya da işte o döneme ait masada görüyorum paralar gibi Selçuklu parası, Osmanlı.
Bunları özel olarak getirdim.
Evet.
Mehmet Ali Cemiloğlu küçük çapta bir koleksiyoner. Koleksiyonun %1'i diyelim. Biraz da mütevazilikten dışarıya çıkalım. Çok güzel paralarım var.
Gibi
Bunları nümizmatik bilimini işlerken konuşacağız hocam.
konuşacağız. Evet. İkinci elden kaynak dediğimiz kaynaklar ise olayın geçtiği döneme ya da ona yakın döneme oluşturulan kaynaklardır. Mesela hemen bir örnek verecek olursak Halil İnalcık'ın Osmanlı Tarihi.
Buyurun lütfen.
Halil İnalcık ne yapıyor? Birinci elden kaynakları toparlıyor.
Hı hı.
Oradan bize Osmanlı tarihini anlatıyor. O zaman bu ne oluyor? Birinci elden kaynağı değerlendirdim, oluşturdum. İkinci elden kaynak oluyor gibi.
Yine objektifliğe vurgu yapmamız lazım değil mi hocam?
Kesinlikle, kesinlikle hocam.
Yani Halil İnalcık'ın eserindeki bilgilerin doğruluğunun değerlendirilmesi de bu da eleştiri kısmında konuşulabilecek bir konu.
Karşımıza çıkacak.
Devam edelim. Mesela ikinci elden kaynaklar dediğimiz zaman Halil İnalcık'ın eserine değindiniz. Burada mesela Nutuk'u unutmamam gerekiyor.
Örnekleriz. Tabii ki, kesinlikle.
İkinci elden kaynaklar içerisinde en önemli kaynaklarımızdan birisidir aslında.
Kesinlikle.
Bir nevi belgeli halidir.
Kesinlikle belgeleriyle.
1919'dan 1927 yılına kadarki olayları kapsıyor.
Evet.
Bununla ilgili de sorular vardır ki ikinci elden kaynaklar dediğimiz zaman da Piri Reis'in haritasını da örnek olarak gösterebiliriz.
Bunun dışında sözlü kaynaklarımız var.
Buyurun hocam.
Mesela sözlü kaynaklar deyince aklımıza ne geliyor?
Şarkı, türkü, efsane, mani, ninni, ağıt birçok örnek verilebilir.
Güzel, türkü, efsane. Evet, evet gibi gibi.
Hatta Bozkır'ın tezenesini dinleyebiliriz.
Hep sen mi ağladın? Hep sen mi yandın?
Evet gibi. Çünkü şarkılarda devrin özellikleri, devrin koşulları anlatılabiliyor. Bunlar da bize bilgi kaynağı oluşturabiliyor. Orada bir öykü vardır, orada bir yaşanmışlık vardır, o insan vardır. Öyleyse tarihe kaynak oluşturabilir diyoruz.
Örnek mesela Yunan efsaneleri veya mitleri diyebiliriz.
Kesinlikle.
Orada birçok tanrı ile ilgili bilgi veriyor ya, biz o efsaneden Yunan uygarlıklarının çok tanrılı bir inanca sahip olduklarına da aslında ulaşabiliyoruz.
Kesinlikle.
Sözlü kaynaklar bu noktada kırıntılar bırakarak olayları yorumlamamıza veya uygarlıklarla, medeniyetlerle ilgili bilgiler elde etmemize imkan sunuyor.
Güzel. Yazılı kaynak dediğimiz ise tabletler, fermanlar, beratlar, hattı <laughs> humayunlar gibi üzerinde yazı bulunan her türlü nesneyi yazılı kaynak olarak alıyoruz sevgili gençler.
Bir de burada
İşte atıyorum Osmanlı tarihini eğer inceleyeceksek fermanlar, beratlar, bunlar üzerinde yazı olan bütün veriler hepsi bize kaynak oluşturan unsurlar oluyor.
beratlar. Göktürk kitabelerini burada da örnek verebiliriz hocam.
Kesinlikle
Şu an arkamızda bir ferman görseli var. Yanında bir tane de Göktürk kitabeleri var. Görmüş olduğunuz gibi yazı var. Yazının olduğu ürünler de yazılı kaynaklar içerisinde değerlendirilecek.
üzerinde yazılı kaynakları yer alıyor.
Hocam yazılı kaynakları verdik. Mesela ben üniversitedeyken hocam bir tane, daha doğrusu birkaç tane fotoğraf getirmişti. Dağıttı sınıfa. Birinci Dünya Savaşı'ndan resimler. Resimleri yorumlattı.
Çok güzel.
En basit mesela MEB kitabında var. 12. sınıf İnkılap Tarihi kitabından bahsediyorum. Kuvayi Milliye ile ilgili bir görsel vermiş. Önde iki tane bayan, arkada erkekler durmuş. Kimisinin silahı bu şekilde, kimisinin silahı bu şekilde durmuş. Kimisi düz tutmuş. O resmi de hatta yorumlatmıştı. Dedi ki Kuvayi Milliye'nin düzensiz birlikler olduğuna vurgudur.
Kıyafetler. Manzarası bu. Evet, manzarası bu.
Evet.
Kıyafetleri.
Yani sesli, çizili, görsel kaynaklardan bahsediyoruz.
Evet, evet, kesinlikle.
Örnek vermek ister misiniz hocam? Aklıma gelmişti, ben bununla giriş yapmak istedim.
Tabii ki. Bütün resimler, fotoğraflar, video bantları, haritalar, bunların hepsi sesli ve görüntülü kaynaklara örnek oluşturur. Özellikle fotoğraflar, o fotoğrafların çekildiği ortam benim de hemen aklıma şey geldi. Trablusgarp Savaşı'nda İtalyanlar Osmanlı'ya karşı ilk kez uçak kullanıyorlar. Uçak ki bizim Osmanlı tarihi açısından da biz o uçağı düşürüyoruz. Fethi Okyar'ın bir fotoğrafı var, gördünüz mü bilmiyorum. Yanlış hatırlamıyorsam İş Bankası yayınlarından Fethi Okyar'ı anlatan bir kitap çıkmıştı.
Evet.
Orada o fotoğraflar kullanılmıştı. Arkada o düşürdüğümüz uçak var. Önde işte bizim subaylarımız var. Arada da savaş pilotu var. Böyle biraz da mutlu bir şekilde poz vermişler. İşte oradan bir sürü bilgi ediniyorsun. Trablusgarp Savaşı'nda kimler var?
Evet.
İşte koşulları neler, kıyafetleri neler, silahları neler?
Dönemin teknolojisi.
Kesinlikle uçak kullanılmış gibi. Dolayısıyla bunların hepsi bize kaynak oluşturuyor tarih bazında.
Mesela az önce anlatırken Kuvayi Milliye'yi anlatırken Milli Mücadele döneminde Birinci Dünya Savaşı ile ilgili resimler de vardı demiştim. Orada örnek verecektim. Unuttum. Şimdi aklıma geldi. Askerlerin şapkalarından bile hangi cephede mücadele ettiklerine ulaşabiliyoruz.
Değil mi? Evet.
Demek ki iklim soğuk değil. Daha farklı kıyafetler, daha kalın kıyafetler giyilebilirdi.
Hı hı. Evet, evet gibi.
Dönemin şartlarını, askerin hangi cephede mücadele ettiğini resimleri yorumlayaraktan bilgiler elde edebiliriz hocam.
Ulaşabiliyoruz. Evet.
Gerçek eşya ve nesneler.
Evet, arkeolojik buluntular.
Buluntular sonucu ortaya çıkan bir testi olur, örnek bir para olur, döneme ait kalıntılar olabilir.
Evet, evet.
Arkeolojik faaliyetler sonucunda ortaya çıkıyor.
Arkeolojik bu kesinlikle.
Şimdi konuyu toparlayacak olursak hocam, tarihin kaynakları dedik. Birinci elden kaynaklar, ikinci elden kaynaklar.
İkinci
Daha sonra sınıflandırma dediğimiz zaman yazılı kaynaklar, sözlü kaynaklar, çizili, görsel ve işitsel kaynaklar demiştik.
işitsel kaynaklar.
İşitsel kaynaklara örnek vermedik. Burada video bantları verebiliriz.
Ya da keşke getirseydik öğretmenim, şu eski kasetler vardır, plaklar
Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı. Evet.
Elbet bir gün buluşacağız.
vardır, değil mi?
Bu böyle yarım kalmayacak.
Gramofonlar vardır, oradaki ses kayıtları vardır. Bunların hepsi tabii ki tarihe kaynak oluşturan eserlerdir.
İkimizin de saçları ak.
Yardımcı bilimler.
Evet, kronolojiyle başlayabiliriz.
Kronolojiyle başlayalım. Kronoloji.
Zaman bilimi diyoruz. İşte ne dedik tarihin tanımını yaparken? Yer ve zaman belirtir dedik. Tarihte neden sonuç bağı önemlidir. Hatta öğrencilerimize hep söyleriz hocamla biz. Tarihi bir o konudan bir bu konudan çalışmayın. Kronolojiye uygun çalışın. Neden? Bir olayın sonuçlarını bilmeden diğer olayın nedenlerini anlayamazsınız. O neden sonuç bağını kurabilmek adına da neye ihtiyacımız vardır? Zaman bilimine ihtiyacımız vardır. Bize o bir takvim şeklinde oturtmasını sağlayan yardımcı kaynaklardan bir tanesidir. Ne demek yardımcı kaynak? Tarih bir bilim dalıdır ama tek başına bir bilim dalı değildir. Onu destekleyen diğer bilim dalları nelerdir?
Birlikte çalışır. Evet.
Evet, birlikte çalışır anlamındadır.
Siz kronolojiyi anlatırken orada aslında sebep sonuca da vurgu yaptınız.
Evet.
Olayı somutlaştırmak adına. Mesela Fransız İhtilali.
Evet.
Fransız İhtilali'ne bağlı olarak ortaya çıkan eşitlik, özgürlük, insan hakları ve en önemlisi milliyetçilik.
Milliyetçilik değil mi hocam?
Milliyetçilik yani ulusçuluk Birinci Dünya Savaşı'na etki edecek. Birinci Dünya Savaşı'nda o milliyetçiliğe bağlı olarak imparatorluklar yıkılacak. İmparatorlukların yıkılmasına bağlı olarak ulus devletler oluşacak. Yani milli devletler.
Ortaya çıkacak.
Görmüş olduğunuz gibi Fransız İhtilali'nden ta ki bunu Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuna kadar dayandırabiliriz. Hatta ulusçuluk dediğimiz zaman günümüze kadar da devam ediyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra da bağımsız olan devletler var. 1789'dan ta 1945'li 50'li yıllara kadar olaylar arasında sebep sonuç ilişkisi kurarak ilerleyebiliriz.
Kesinlikle.
Sebep sonuca bir örnekti. Buyurun hocam.
Başka neler var diye bakıyoruz hocam. Mesela arkeoloji.
Evet.
Benim en sevdiğim bilim dallarından bir tanesi.
Tarihe de aslında en çok katkı sağlayan bilim dallarından birisi.
Evet.
Yardımcı bilim dallarından birisi.
Evet, kazı bilimi.
Evet.
Su altında kazı yapılırsa arkeolojiye <laughs> tamam.
Tam da onu soracaktım. Kazı bilimi derken kazma küreği alıp sadece toprak içinde değil, değil mi?
Mutlaka karada olması gerekmiyor. Evet, kesinlikle.
Su altında yapılacak olan kazılarda.
Hepsi toprak altında, su altında, karada, havada, suda, her yerde tabii ki.
Arkeoloji sadece tarihi dönemler içerisinde mi kullanılıyor peki?
Değil tabii ki. Bütün dönemler için geçerli. Özellikle de tarih öncesi dönemler için de çok önemli. Bulunan işte kazılarla ortaya çıkan çanak çömlekler, paralar, bunların hepsi arkeolojik buluntu içinde yer alıyor ve tarihe kaynak oluşturuyor.
Evet. Arkeoloji derken hocam zihinlerde biraz da yer edinsin diye bir karikatür bulmuştum.
Evet, arka planda yer alıyor. Başka?
Paleografya.
Evet, yazı bilimi. Eski yazıları inceleyen bilim dalı. İşte biz bunu ileride detaylı olarak konuşacağız. Çivi yazısı diyeceğiz, hieroglif yazı diyeceğiz.
Hieroglif yazı diyeceğiz.
Bunların okunması, bunların aydınlatılması en önemli kaynaklardan bir tanesi.
O zaman Mısırlara, Sümerlere bir giriş yapacağız.
Göndermeler yapacağız. Evet, kesinlikle. Ve ne diyeceğiz? Tarih çağları da Sümerler tarafından çivi yazısının bulunmasıyla başlar diyeceğiz.
Başlamış.
Epigrafya var. Kitabeler bilimi, Göktürk kitabeleri mesela.
Tabeler bilimi.
Burada çok karıştırır öğrencilerimiz. Hocam paleografya mı, epigrafya mı diye. Kitabe, taş bloklar üzerindeki yazılar epigrafyanın konusudur. Ama işte çivi yazısı, hieroglif yazı dedik. Bu da aynı zamanda paleografyanın konusudur.
Yazıların incelenmesi paleografya.
Evet.
Kitabe anıt derse o da epigrafyanın araştırma konusu içerisinde yer alır.
Epigrafya alanı içinde yer alır.
Hemen bir yardımcı bilime daha değinelim.
Evet.
Yazı diyoruz.
Evet, tamam.
Filoloji.
Filolojiden başlayalım. Dil bilimi.
Dil bilimi diyeceğiz.
Evet, o yazılar neyle yazılmıştır? Bir üslup kullanılmıştır, bir dil kullanılmıştır. Tabii ki yazıyı okumak tek başına alfabeyi sökmek yeterli değil. Orada kullanılan dili de bilmek gerekir. İşte bu filolojinin konusudur, değil mi? Mesela Sümer tabletlerini incelerken Sümer dilini de bilmek gerekiyor. Ona göre okumalar yapmak gerekiyor. Filoloji bu anlamda tarihe yardımcı olan bilim dallarından bir tanesidir. Ve hocam başka ne var?
Filoloji ile ilgili TYT Sosyal Bilgiler denemesinde güzel bir soru vardı. Mesela 12 hayvanlı Türk takviminin farklı bölgelerdeki isimlendirmesine değinilmiş. Bakın şuradan okuyorum hocam. Anlamı sıçan veya sığır olsun. Sığır Türkmenlerde sığır diye geçiyor. Kazaklarda sıyır diye geçiyor.
Dilin yolculuğu.
Başka mesela Moğollarda ud il diye geçiyor. Bu bilgilerden hareketle filoloji, yani dil bilimiyle ilgili toplumlar arası etkileşime veya toplumların dillerine, özelliklerine birçok bilgiye ulaşabiliyoruz filoloji ile.
Vurgu yapılabiliyor.
Diplomasi dediniz siz.
Diplomasi. Diplomasi, tarihi belgeler içinde yer alan anlaşmaları, beratları, fermanları inceleyen ve bu anlamda tarihe kaynaklık oluşturan bir bilim dalı. Uluslararası ilişkileri, anlaşmaları incelediğine göre bu da aynı zamanda bir soru köküdür. Diplomasi biliminin başlangıcı ne olabilir? Kadeş Anlaşması Diplomasi biliminin başlangıcıdır. Neden? Çünkü tarihin ilk yazılı anlaşmasıdır.
Antlaşması.
Öyleyse diplomasiye de kaynaklık oluşturacaktır, başlangıç oluşturacaktır. Başka ne var öğretmenim?
Coğrafya, yer bilimi.
Güzel. Evet.
Tarihle ne ilgisi var?
Nasıl yardımcı olur tarihe?
Örnek mesela birçok kaynakta karşımıza çıkar. Adolf Hitler'in Rusya'ya düzenlediği harekat. Tanklar belirli bir sıcaklığa göre ayarlanıyor. Moskova önlerine gidiyorlar. Farklı bir coğrafyadalar ama düşündüklerinden 2 derece hava daha soğuk oluyor.
Ve motorlar donuyor.
Donuyor.
<laughs>
Yanlış hatırlamıyorsam 250 bin Alman askeri orada imha ediliyordu.
Evet.
Yani yer bilimi, yani coğrafyanın tarihi olaylara etkisi.
Coğrafyanın etkisi.
Akışı değiştiriyor.
Antropoloji öğretmenim. Antropoloji yani neyi?
Irk bilimi,
Irkları inceliyor, iskeletleri, kafataslarını inceliyor.
iskeletler.
Bu da hoş bir bilim dalı, keyifli bir bilim dalı.
Arkadaşların izlediği gibi bir görsel hazırlamıştım. Sizinle beraber belirlediğimiz görsel. Hatta orada oklar vermiş, santimleri de vermişti. Bununla ilgili ayrı bir anekdot da verebiliriz. Mesela Mimar Sinan Türk müydü?
Değil mi?
Kafatası ile ilgili bir çalışma yapıyorlardı. O da aklımdaydı.
Hı hı.
Bunu da vermek istiyorum. Antropoloji kısacası diyeceğiz ki ırk bilimidir.
Irkları, iskeletleri inceleyip hangi etnik kökene ait olduğunu tespit eden bilim dalıdır.
Hı hı. Tespit eden bir yardımcı bilimdir.
Evet, evet.
Tarihe yardımcı olur. Etnografya.
Evet, gelenekler, görenekler, örf, adet, halılar, kilimler, çanaklar, çömlekler değil mi? Hepsi.
Hepsi giriyor.
Evet.
Onların yaşam tarzı.
Evet.
Bununla ilgili 3 farklı görsel oluşturmuştuk hatırlarsanız. Biz etnografya derken neyden bahsettiğimizi somutlaştırmak adına zaten görsellerimizi veriyoruz arkadaşlar.
Ya da öğrencilere şunu öneririm. Ankara Etnografya Müzesi.
Evet.
Değil mi? Covid'den sonra <laughs> en kısa zamanda gidiyorlar, geziyorlar, neyi sergiliyorlarmış kesinlikle.
Kesinlikle gezilmesi gereken önemli mekanlardan birisi.
Ve unutulmaz kalıcı bilgilerle beraber yollarına devam ediyorlar. Koleksiyoner hocam, nümizmatik.
Hocam 2,5 kuruş yazıyor.
Ya, değil mi?
1948.
Yani üzerinde yazı var. Evet. Tarih var. Hangi döneme ait olduğunu görebiliyoruz.
Hepsi var. Birazdan Osmanlı parası üzerinde daha yok.
Peki o altın mı hocam? Ha, altın olsaydı mesela neyi öğrenecektik?
O devletin ekonomisini 10 para yazıyor hocam.
Ekonomilerini. Ekonomilerini öğrenecektik. Zenginler mi de?
Para olduğu gibi 1941 tarihli ve bir Osmanlı parasından şunu alalım.
Tamam, bu bildiğimiz para. Küçük. Evet. Örnek veriyorsunuz. O paranın dışında tırtıklar var, fark ediyor musunuz? Bugün de öyledir. Neden?
Geçmişte paralar altından ve gümüşten yapılıyordu.
Evet.
Esnaf şu kenarlarını yontarlardı. Yontunca aşağıya hani o yonttukları parçalar düşerdi.
Altın.
Altın veya gümüş paranın bir kısmını kendileri eritirdi. Dolayısıyla bu şekilde artı bir sermaye elde etmiş oluyorlardı.
Paradan azıcık yürütmüş olurlardı kısaca.
Paranın değerini düşürüyorlar.
<laughs>
Parayla ilgili nelere ulaşabiliriz? Hocam burada diyor ki duribe fi, yani darp edildi. Nerede? Duribe fi Konstantiniye. Konstantiniye
Neresi Konstantiniye?
İstanbul.
İstanbul.
Para duribe fi Konstantiniye.
İstanbul'da basmış.
İstanbul'da darp edilmişse İstanbul o zaman o devletin başkenti.
Evet.
İstanbul başkentli bir Türk İslam devleti kim olabilir?
Bir para basıldıysa.
Osmanlı Devleti. 1328.
Güzel. Nasıl bir 1328? Bayağı bir eskiye gittik bu tarihte.
Yani burada yaklaşık 584 yıl eklediğimiz zaman aşağı yukarı bir tarih çıkıyor zaten.
Evet, evet.
20 diyor. Arkayı çevirdiğimiz zaman hocam sanata da vurgu yapacağız ya, elimdeki gümüş bir para.
Evet, evet, evet.
Devletlerin sanatına da vurgu yapacağız. Şurada çok güzel, hatta önce karşı tarafa vereyim. Paranın ortasında bir arma var. Yani Osmanlı arması var.
Güzel.
Bir nevi devletin sanatına bile ulaşabiliyoruz biz.
Güzel. Sanatını öğreniyoruz, ekonomisini öğreniyoruz, dilini öğreniyoruz, tarihini öğreniyoruz.
Dilini öğreniyoruz, ekonomisini, tarihini öğrenebiliyoruz.
Kim bastırdı öğreniyoruz, nerede bastırdı öğreniyoruz. Daha ne öğrenelim?
Güzel, kim bastırdı derken burada birinde Reşat yazıyordu. Acaba bizim elimizdeki para mıydı? Dikkat etmedim. Yazılar küçük çünkü. Aynen. Sultan Reşat.
Tamam, Reşat Altın'a meşhur.
Şu üstte şöyle çevireyim. Bu amblemimiz şurada da Reşat yazıyor. Bir paradan ne kadar çok bilgiye ulaşabiliyoruz.
Bilgi alıyoruz. O zaman nümizmatik önemli bir bilgi kaynağıdır diyoruz. Heraldik var hocam. Heraldik yani arma bilimi.
Arma bilimi aslında az önce de paranın üzerinde de göstermiştik.
Konuşmuştuk, evet.
Devletlerin kullandığı armalar, devletlerin özelliklerine ulaşabiliriz. Mesela Osmanlı'da o kullanılan armalar üzerinde Yeniçeri Ocağı ile ilgili bilgiler var. Donanma ile ilgili bilgi var.
Tabii tabii ki.
Adalet ile ilgili bilgi var.
Kullanılan sembollerin hepsi.
Sancaklardan hareketle amacına ve birçok hedefine ulaşabiliriz.
Evet. Felsefe bütün bilimlerin kaynağı olduğuna göre felsefe tarihe de kaynaklık oluşturan, doğru düşünme yöntemini öğretmesi noktasında kaynak oluşturan bilim dallarından bir tanesi.
Kaynaklar demiştik ya hocam. Bir ürün, tarihi olayla ilgili bir ürün, yani tarihi kitaplar. Onların doğruluğu yanlışlığından değinmiş, doğruluğuna ve yanlışlığına vurgu yapmıştık.
Vurgu yapmıştık.
Onların eleştiri süzgecinden geçirilmesi var. İşte felsefe bu noktada işe yarıyor.
Kesinlikle önemli bir bilim dalıdır.
Yani hep soru işareti. Acaba bu kitaptaki şu bilgi doğru mu?
Evet, gibi. Değil mi? Buradan öğreniyoruz.
Nereden anlayacağız? Farklı kaynaklarda o tarihle ilgili aynı bilgi var mı, yok mu?
Yok mu? Tamamdır. Onomistik nedir hocam?
Yer bilimi.
Güzel. Yer adları bize bilgi oluşturabilir mi?
Evet.
Nasıl bilgi oluşturabilir?
Mesela Ankara'nın, Hatay'ın, İstanbul'un geçmiş dönemlerdeki adlarından hareketle bir tarihi olay araştırıyoruz.
Eski adları.
Sen az önce paramızda da vardı ya, Konstantiniye. Neresi Konstantiniye? Bende bir tane kitap vardı hocam. Anadolu'daki yer adlarının geçmişten günümüze isimleri, isim değişiklikleri.
Hangi medeniyetler kullanılan dile göre hangi medeniyetler buralarda yaşamış?
Evet. Yaşamış, onlarla ilgili bilgiler verirken yer adları ile ilgili de bilgiler veriyor.
Güzel. Başka mesela kimya olabilir mi? Tarihe yardımcı bir bilim dalı.
Hocam karbon 14 mesela.
Evet.
MEB kitabındaki örneklerden de arkadaşlarımız görebilir. Nil Nehri'nin yatağında bir tane broş bulmuşlar. Kime ait?
Hangi döneme ait bunu bilmiyorlar. Karbon 14 metoduyla bunun günümüzden 2500 yıl önce olduğunu keşfediyorlar. Günümüzden 2500 yıl gerisine gittikleri zaman Nefertiti'ye ait olduğunu ortaya çıkartıyorlar.
Dolayısıyla 14 metoduyla
Kimya karbon 14 bir ürünün, tarihi bir buluntunun veya arkeolojik faaliyetler sonucu ortaya çıkan bir ürünün yaşını tespit eder.
yaşını tespit ediyor. Çok güzel.
Sicillografi mühür bilimi,
Evet, mühürlerin üzerindeki yazılar, tanımlamalar, şekiller, kime ait olduğunu, o işte o hangi devleti temsil ettiğini, sembolize ettiğini, bunların hepsini açıklar bize diyoruz.
şekiller, yine sanat, kime ait olduğu birçok bilgi verebilir.
Evet, bunlar tarihe yardımcı bilim dallarıydı.
Bilimlerde. Bence yeterli bu kadar.
Peki,
İçine eklediklerimiz var, detaylı anlattıklarımız var. Bu kadar konuşuyoruz. Tarihi yaklaşık bir 25-30 dakikadır belki ilerledik. Neden tarih?
değil mi? Ne işe yarıyor tarih?
Okullarda neden tarih dersleri var? Nesillere tarih neden öğretilir?
En çok öyle der ya bizim çocuklarımız. Ne işimize yarayacak bu tarih hocam diye.
Ne işimize yarayacak? Ben sayısalcıyım hocam.
Ha evet.
Tarih çözmesem de olur.
Ben ne yapayım? Evet.
Tarih çalışmasam ve soruları çözmesem de olur.
Yani ben tarih bilmeden bir doktor olabilirim. Ben tarih bilmeden bir mühendis olabilirim. Ne gereği var hocam derler. Öyle midir? Değildir tabii ki.
Değildir.
Tarih önemlidir. Bir kere bizi bir arada tutan unsurlardan bir tanesidir. Atatürk'ün milliyetçilik tanımı içinde yer alır. Nedir? Ortak bir tarihe sahip olmak. O kültürel değerlerle bir milleti bir arada tutan unsurlardan bir tanesidir tarih. Öyleyse tarih öğrenmeliyiz.
Ülkü birliği de eklenebilir mesela.
Evet, bireyin sosyalleşmesini sağlar deriz. Vatandaş olma bilinci sağlar deriz.
Aslında aklımda empati var. Şu an siz konuşurken bir yandan da düşünüyorum. Kendimi Fatih'in yerine koysam neler olurdu? Kendimi Kanuni gibi hissetsem. Yani tarih empati duygusu mu oluşturur diyeyim.
Dönemi daha iyi kavramamızı, bugüne göndermeler yapılmasını sağlamasını, bugünü daha iyi değerlendirme yapmamızı, gerçi yapmıyoruz öyle bir şey ama hani geçmişte yapılan hataları tekrarlamamak adına <laughs> değil mi kesinlikle?
Evet. Önemli bir kısım değil mi hocam? Bunun üzerinde en az 2-3 saat konuşuruz herhalde.
<laughs> Özellikle siyaset bilimi için kesinlikle bir politikacının çok iyi tarih bilmesi gerekiyor ki aynı hataları tekrarlamayalım diye çok temel vurgulardan bir tanesidir. İşte o noktada da sanırım biz tarih öğretmenlerine çok iş düşüyor.
Yaşa hocam! Şafak'la beraber düşman mevzilerini topa tuttuk.
Geçmişi bilmezsek aynı hataları tekrarlayıp duracağız demektir.
Burada sürekli tartışılan bir konu da var hocam hatta. Tarih tekerrürden ibaret midir, değil midir?
Öyle midir, değil midir?
Hatta ne zamandı? 2017'de tarih müfredatı değişmişti. O değişen tarih müfredatında döngüsel tarih, yani aynı nedenler aynı sonuçları ortaya çıkartır.
Ha, evet.
Bir de İbn Haldun'un benimsediği ilerlemeci tarih, yani bir ereye doğru, bir amaca doğru Gidişat derken İbn Haldun'unkinde zaten neden sonuç var.
Gidişat. Evet.
Bu konuştuğumuz konuyla ilgili aslında tarih tekerrürden ibaret midir değil midir? Biz devam edelim ama.
Değil midir? Konuşulabilir. Evet, bence de.
Hülya Hocam, neler işledik? Kısaca bir başlık olarak alabilir miyiz sizden özetlemek istersen?
Evet, tabii ki hocam. Ne gördük? Bir, tarih nedir gördük. İki, tarihin özelliklerini, tarihe kaynaklarını, tarihe yardımcı bilim dallarını gördük. Neden tarih kısmına da değindik.
Bir de 5. madde, bizleri takip etmeyi de unutmayın.
Evet, asıl önemli olan bu.
Ben Mehmet Ali Cemiloğlu.
Ben de Hülya Özateş. Abone olmayı unutmuyorsunuz.
Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşça kalın gençler.
Hoşça kalın.